Şeyin e, o şeyin arkadaş adam arayıp
E, kimine protesto ediyorsun? A R T yayınlamaz ki bunu.
Çek bakalım arkadaş. Toplantı on beş otuz. Saat, saat çek. Saati de.
Şunu da çekince saat orada kaza oldu.
Kazayı yapan bizim ve
İlk gördüm. Tamam. Ben hemen şimdi bir kışlayı arayayım da. Tamam. Sağ ol komutanım.
Evet başkan, meclis oturumu bugün on beşte olacaktı. Şu anda saat on beş otuz. E, iktidar partisi yok şu anda. Size iki parti var. Neler söylemek istersiniz burada?
Şimdi e, Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak biz e, gündem ve toplantı saatlerine riayet etmekteyiz. Ancak e, İktidar Partisi, A K P grubu ve Meclis Başkanı maalesef e, bu toplantılara devamlı geç gelmekte ve geç açmaktadır. Bu da e, meclis üyeleri arasında huzursuzluk yaratmaktadır. E, eğer saat belirlenmişse bu meclis başkanı tarafından belirleniyor. Bu saate ilk uyacak olan meclis başkanıdır. Ama maalesef bu on birinci dönemde bir hastalık haline geldi. E, hiçbir toplantı saatinde başlamadı, başlamıyor ya. Defaatle grup olarak uyarmamıza rağmen maalesef e, olmuyor. E, biz uyarmaya devam edeceğiz ama grup olarak biz her zaman saatinde grup, e, gruba bildirildiği zaman meclis salonuna intikal ediyoruz. Teşekkür ederim.
Evet efendim, şu anda saat on beş otuz ve e, görüyoruz ki iki parti var. E, diğer çoğunlukta olan iktidar partisi yok.
Evet. Şimdi e, dünkü toplantıda bugün özellikle saat on beşte toplantı yapılacağını Meclis Başkanı kendisi duyurulmasına rağmen kendileri henüz daha gelmiş değiller. Bunu devamlı yapıyorlar. Kendilerine gelince yarım saat, bir saat geciktiriyorlar. Çünkü biz e, mecliste başkanlık divanı oluşmadığı takdirde toplantı açılmadığı için kendilerinin gelmelerini bekliyoruz. Ama bu bana göre e, hem diğer siyasi partilere bir saygısızlık hem de İl Genel Meclisi'ne saygısızlıktır. Herkes toplantı eğer on beşte başlayacaksa on beşte burada olmaları gerekir diye düşünüyoruz ve kınıyorum.